Zeytin, binlerce yıldır Akdeniz mutfağının vazgeçilmez bir parçası olmuş, lezzeti kadar sağlık için sunduğu faydalarla da ön plana çıkan bir besindir. Sabah kahvaltılarında sıkça yer verdiğimiz zeytin sadece lezzetiyle değil, içerdiği vitamin, mineral ve antioksidanlarla da tam bir sağlık deposudur. Ancak zeytini düzenli ve belirli bir miktarda tüketmek sağlığımız üzerinde gözle görülür değişiklikler yaratabilir. Videomuzun devamını izlemeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriğimizi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Peki her gün sadece 5 zeytin yerseniz bir hafta sonunda vücudunuzda neler değişir? Zeytinin içeriğinde yer alan sağlıklı yağlar, E vitamini, polifenoller ve diğer besin öğeleri birçok sistemi destekler. İşte her gün düzenli olarak 5 zeytin tüketmenin bir hafta sonra vücudunuza sağlayabileceği 5 önemli etkisi: sindirim sistemine destek. Zeytinlerin lif içeriği yüksektir ve sindirim sisteminin düzenli çalışmasına katkı sağlar. Kabızlık gibi sorunlar azalırken bağırsaklarınız daha sağlıklı bir şekilde çalışabilir. Bağışıklık sistemi güçlenir. E vitamini ve güçlü antioksidanlarla dolu olan zeytin, vücudunuzu serbest radikallerin zararlarına karşı koruyarak bağışıklık sisteminizi destekler. Bu sayede hastalıklara karşı daha dirençli olabilirsiniz. Kolesterol ve kalp sağlığına faydası. Zeytinlerin içerdiği sağlıklı yağlar kötü kolesterol seviyesini düşürüp iyi kolesterolü artırır. Düzenli tüketim kalp ve damar sağlığınızı korumaya yardımcı olabilir. Cilt sağlığını destekler. Zeytinin içeriğindeki E vitamini cildinizi nemlendirir ve elastikiyetini artırır. Daha canlı ve parlak bir cilde sahip olabilirsiniz. Enerji seviyesi artar. Sağlıklı yağlar sayesinde zeytin gün boyunca enerji seviyenizi yüksek tutmaya destek olabilir. Kendinizi daha zinde ve dinç hissedebilirsiniz. Her gün 5 zeytin tüketmek basit ama etkili bir alışkanlık olabilir. Daha iyi sonuçlar için zeytinlerin tuz oranına dikkat ederek aşırı tuzlu olanlardan uzak durmayı tercih edin. Peki, siz düzenli olarak zeytin tüketiyor musunuz? Zeytinin faydalarını kendiniz deneyimlediniz mi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.